Kalan sürenizi söylüyorum. Hazır mısınız?
Hazırız. Ne kadar kaldı?
Son bir saat.
Çok. Hanife.
Yarışmacımız avcı böreğinin iç harcına girecek soğanları kavuruyor. Çorbaya şimdi ne giriyor?
Domatesi. Közlenmiş domatesi. Hani bu biraz daha kavrulacak. Ben kavurayım biraz.
Çorbaya rondodan geçen közlenmiş domates, soğan ve sarımsak da girdikten sonra güzelce karıştırılıyor.
Şimdi ona bulgur yapacağım. Bulgurum nerede? Oradaydı.
Avcı böreğinin iç harcına girecek bulgur sıcak suda bekletilirken ağzı kaseyle kapatılıyor.
Soğanlarım kavrulduktan sonra hemen kıymasını atıyoruz anne. Cevizi burada, bulguru burada. Bu tamam.
Tamam.
Bu burada dursun.
Hanife, bakıyorum da çok düzenli çalışıyorsun.
Umarım öyledir. Yoksa annem bu ne dağınıklık diyecek.
Ana yemekle servis edilecek şeker pancarı salatası için hazırlıklar başladı.
Kızım buna kıymasını.
Koyayım mı?
Şeker pancarı salatasını nasıl yapacaksın?
Haşlayacağım.
Sonra
Havucunu rendeleyeceğim. Soğanını rendeleyeceğim. Maydanozunu rendeleyeceğim.
maydanozu rendeleyecek misin?
Maydanozunu doğrayacağım. Sonra hepsini karıştıracağım. Limonlu nar ekşisini koyacağım. Servis edeceğim.
Gelinimiz salata için şeker pancarlarını soymaya devam ediyor. Ardından ana yemek fleminyona geçen Hanife garnitürü etlerin üstüne koyuyor. Sadece havucu kendin haşladın değil mi?
Evet.
Aa, annem bunun yağını, yağını koydun mu annem sen?
Anne tuz. Heh. Yağını koyacağım.
Ana yemeğin tuzu da ayarlandıktan sonra üzerine eriyen tereyağı gezdiriliyor.
Ana yemeğin üstü böyle kalsın. Fırına atacağım zaman kaşarını koydum.
Fırında garnitürlü fileminyo. Benim dilim bile dönmedi. Ben hiç yemedim. Bilmiyorum. Bakacağız.
Et mi tavuk mu bilmiyorum ki. Tavuk mu?
Allah Allah, hiç de duymadım. Garnitürlü şeyle, garnitürlü mayonez olmuyor mu içinde? Filan bilmiyorum yani. Hiç duymadım da yemedim de. Bakacağız bakalım.
Sıcak suda bekletilen bulgur avcı böreğinin iç harcına karıştırılıyor. Salata için soyulan pancarlar küp küp doğranmaya başlıyor.
Böreğimin şeyini koyayım, karıştırayım.
Onun malzemesi koy. Dibine sar. Annem benim.
Tam sarsın.
Onu, tamam onu kapat kızım artık.
Kapattım.
Oldu bu.
Çorba az değil mi? Altı kişilik çıkar mı oradan?
Çıkacak.
Çorba bana az geldi hanımlar.
Çıkar çıkar.
Avcı böreğinin iç harcına karabiber ve pul biber döken yarışmacımız tuzunu ayarlayıp karıştırıyor.
Çorba neden pütür pütür oldu?
Pütür pütür değil o, domates. Domates çorbası böyle olur.
Bence unu iyi kavurmadın, ondan pütür pütür oldu.
Heh, un değil o.
Un koydun ama.
Un değil o diyorum işte, pütür pütür olan şey.
Ne peki?
Domates.
Domates mi?
Tabii.
Hanife salata için doğranan pancarlara sıcak su ekleyip haşlanmaya bırakıyor.
Şeker pancarı salatası. Onu da yemedim. Tadına bakacağım. Ona göre değerlendireceğim.
Ben salatasını hiç yapmadım şeker pancarasının. Ama turşu olarak falan yapıp yiyorduk onun da dalını. Gerisinde bakıp göreceğiz.
Yarışmacımız avcı böreği için hazır yufkaları kestikten sonra hazırladığı sosu sürüyor. Ardından iç harcını koyup sarıyor. Kaç tane saracaksın?
Altı.
Bence kesin fazla sar.
Hayır Hanife sarma.
Sar Hanife, sar.
Oyalıyor bizi, sarma.
Sarman lazım Hanife.
Yettiği kadar.
Ah.
Kendime istemiyorum anneciğim, yanar bir şey olur.
Anne fırını aç, açabiliyor mu?
Hadi aç anneciğim. Avcı böreği böyle küçük mü olur?
Zaten ucundan tadına bakıp geri bırakıyorlar. Ziyan olmasın.
Sence kayınvalideler neden yemiyor?
Kendi gelini yüksek puan alsın diye bence yemiyorlar. Tadına bakıp bırakıyorlar. Beğendikleri bir şey olsa da.
Avcı börekleri sarıldıktan sonra önce yumurtaya, ardından da galeta ununa bulanıp fırın tepsisine alınıyor. Son otuz altı dakika. Acele etme, zaten yetişmeyecek.
Tamam.
Yapma ya.
Daha biberler fırına girecek, pancar haşlanacak. Oo!
Anne böreğimi unutma sakın.
Patates püresi de duruyor.
Patates püremi süzebilir, süzebilir mi?
Annem çor...
Süzemez tabii ki.
Ah.
Annem çorbaya azıcık tuz at öyle. Toz.
Anne çorba tuzu sonra atı. Çor çorbanın şeyini kapat, kapağını. Ver.
Al Hanife. Çok az biraz daha at annem.
Domates çorbasına yeniden tuz ekleyen Hanife şimdi de süt ekliyor. Ne koydun Hanife?
Süt.
Neden?
Koyabiliriz Hanife.
Anne süt yeter.
Domates çorbasına süt koyulur mu?
Konulur.
Gelinimiz ara sıcağı için kırmızı biberleri dolmalık kesiyor.
On saniye yeter.
Çorbamızı kapatalım altını.
İçini yıkayacağım. Bana fırın torbası açabiliyor mu anne?
Tabii ki.
Anne bir tane şöyle kase getirip fırın torbasını aç.
Ne yapacaksın fırın torbasını?
Şimdi göreceksin.
Yarışmacımız rendelenen kaşar peynirine dereotu doğradıktan sonra kırmızı biberleri doldurmaya başlayacak. Fırın torbasını nerede kullanacaksın?
Biberleri içine koyacağım.
Biberleri içine mi koyacaksın?
Hı hı.
Kırmızı biberler peynir harcıyla doldurulduktan sonra fırın torbasına konuyor. Bunları fırın torbasında mı pişireceksin gerçekten?
Şöyle koyayım. Ne yapayım yani?
Poşetin içinde pişecek.
Son kırmızı biber de peynir harcıyla doldurulduktan sonra fırın torbasının ağzı kapanıyor.
Sonra bıçak, bıçak batır annem oralarında. Batır batır altlarını.
Yeter.
Torbada bıçakla delik açan gelinimiz peynirli kırmızı biber dolmasını fırına veriyor.
Tamam.
Anne neyim kaldı?
Neyin kaldı? Şey kaldı kızım. Turşu, sarımsaklı şey.
Rendem nerede? Rendem.
Rendem burada. Başka rende vereyim. Ha tamam, aynı kaşar zaten.
Patates püresi yok.
Patates püresi hemen olacak.
Bunu sonradan rendeli e, ısıtabiliyorum değil mi?
Tabii ki ısıtabilirsin.
Tamam, yaptıktan sonra.
Şeker pancarı salatasının diğer malzemeleri de yok.
Onlar kolay.
Püreye geçen Hanife haşlanmış patateslerin üzerine tereyağı koyuyor. Anneciğim, istersen üstünü değiştirmeye gidebilirsin.
Ben gideyim Hanife.
Git anne git.
Kayınvalidemiz üstünü değiştirmeye giderken Hanife haşlanmış patatesleri blenderla eziyor.
Böyle kalsın. Bunu yapabiliyorsunuz dediniz. Isıtacağım çünkü.
Patates püresinin içine başka bir şey girmeyecek mi?
Hepsini koydum.
Ne koydun?
Tereyağı koydum, kaşar koydum, tuzunu koydum. Şimdi karabiber atacağım, bu kadar.
Püreyi de tamamlayan Hanife şeker pancarı salatası için havuç soyuyor. Şeker pancarı salatasında başka neler vardı?
Ee, maydanoz doğrayacağım içine. Yeşil soğan doğrayacağım.
Sonra masaya mı gideceksin?
İşlerimi yapayım. Böreğim yanmasın.
Eyvah! Yandı mı yoksa?
Hayır. Ama çevirebilirim. Şey, havlum. Çok iyi, tamam.
Şeker pancarı salatası için şimdi de maydanoz ve taze soğan doğranıyor.